Basın mensupları, bizler Kars ilinde uzun yıllardan beridir toplu taşıma işini yürüten dolmuş ve halk otobüsleri esnafı olarak huzurunuzda bulunmaktayız. Bizim burada toplanmaktaki amacımız sesimizi gerek Kars halkına ve gerekse devletin ilgili makamlarına duyurmaktadır. Kars Belediye Başkanı Sayın Ayhan Bilgen tarafında bir süredir altyapısı oluşturulmaya çalışan ve nihayetinde daha önce ihaleye çıkılan ve katılımcı olmadığı için yeniden 2 Haziran tarihinde ihaleye çıkarılan dolmuş ve otobüs hatlarının kanuni durumunu ve halkın esnafını durumunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ülke olarak, hatta dünya olarak Covid-19 salgını ile uğraşılır iken birçok belediye tarafından zorunlu hizmetler dışındaki bütün ihaleler ve alımlar durdurulmuş iken Kars Belediye Başkanlığı tarafında aceleyle işletmekte olduğumuz dolmuşlara ve otobüslere ilişkin hatların yeniden başkalarına ihale edilmeye çalışması kanuna, vicdana aykırıdır. Bizler bu hatlara ilişkin ihalelere ya doğruda katılımcı olarak katılıp belirlenen bedelleri ödeyerek ya da bu şekilde alınan kişilerden daha sonra oluşan rayiç bedeli ödeyerek bu hatları ve araçları almış bulunmaktayız. Bizler bu hatları alır iken devletin devamlılığını düşünerek devletin önemli bir kurumu olan Kars Belediye Başkanlığı'ndan aldık. Bu hatlara ilişkin ihaleleri bizler herhangi bir şahsın bize verdiği yetkiyle almadık. Bizler Kars Belediye Başkanlığı başkanlık makamında Burada bizlere tanınan haklara göre bedellerini ödeyerek bu hatları satın almış ve işletmeye devam etmiş bulunmaktayız. Tüm ülkede benzer uygulamalar incelendiğinde Kars Belediye Başkanlığı'nın topluma anlatmaya çalıştığı şekliyle hiçbir yerde süreli olarak bu dolmuşlar işletilmemektedir. Nesillerdir aynı işi yapan insanlar bulunmaktadır. Bizlerin ellerinde de bu hatların sürelerine ilişkin olarak ne koşullarda verildiklerine ilişkin olarak belgelerimiz bulunmaktadır. Kars Belediye Başkanı tarafından yapılan açıklamalarda sürekli bizler rencide edilecek şekilde sanki haksız bir iş yapmış ve haksız kazanç elde etmişiz gibi lanse edilmeye çalışmaktadır. Oysa bizler 20 yılı aşkın şekilde bu şehrin toplu taşımasını yerine getiren insanlarız. Hiç kimseden zorla bir şey almadık. Kanuna uygun ihaleler suretiyle yapılan bu alımlar neticesinde Kars Belediye Başkanı tarafında düşman görülerek topluma hedef gösterildik. Ve nihayetinde 96 hattın çalışanı, sahibi ve tüm etkinlikleriyle şimdi Kars Belediye Başkanlığı eliyle zarara uğratılmaya çalışmaktadır. Kars Belediyesi tarafında bu ihaleden alınacak para ile yolların yapılacağı söylenerek halk kandırılmaya çalışmaktadır. Bu gerçektir. Biz demokratik hakkımız olan bu protestoyu yapmaya karar verdik diye uzun zamandır şehrin yönünden belediye başkanı aklına yeni gelmiş ki bugün belediyeye ait araçlarla toplu taşıma işini yapmaya başladı. Tek amacı bizi zayıflatıp halka bakın ben size ücretsiz olarak bu hizmeti sunuyorum şeklinde bir şey söylemeye çalışmaktadır. Bu sürdürülebilir ve sonuçlanabilir bir durum değildir. Eğer bu şehre belediye eliyle hizmet etmek nihayetinde olsaydı bugüne kadar bu işin altyapısını yapar ve birçok şehirdeki gibi belediye otobüslerini hatlara koyabilirdi. Ancak burada yine bizlerin ve toplumun zararına olacak şekilde bu işi anlamsız bir ihale yoluyla tekelleştirmeye çalışmakta, bir kişinin belki de bu işi alması için uğraşmaktadır. Şehirde para sahibi insanlara gidip bu ihaleye katılmaları yönünde telkinlerde bulunduğunu da tüm kamuoyu bilmektedir. Bizler başka şehrin insanları, başka dünyanın esnafları değiliz. Bizler Karslıyız. Dedelerimiz bu şehirde yaşadı, mezarlarımız bu şehirdedir. Kars Belediye Başkanlığı tüm Kars için hizmet etmek zorunda olan bu kuruluş olup bizleri kendisine hedef belirleyip sanki Kars halkında değilmişiz gibi davranışları ile her anlamda ayrımcılığın en kötü örneğini göstermektedir. Biz siyasi olarak bir araya gelen insanlar değiliz.
Her düşüncede, her etnik kesimden insanlar bugün buradalar. Hepsinin ortak derdi evlerinin ekmeği, çoluk çocuğunun rızkıdır. Yıllardır yaptığımız işimiz elimizden alınmaya çalışmaktadır. Bu yapılırken de kanuna ve vicdana aykırı şekilde işler yapılmaktadır. Yarın Kars Belediye Başkanlığı nezdinde bir ihale yapılmaya çalışmaktadır. Yetkili devlet kuruluşlarının bu ihalenin hazırlığını, aşamalarını, kimlere verilmeye çalışıldığını araştırmasını talep ediyoruz. Bugün Kars Belediye Başkanı'nın yaptığı birçok işlem gibi bunun altında başka şeylerin çıkabileceğini düşünmekteyiz. Bizlerin mağduriyeti tüm şehrin mağduriyetine dönüşecektir. Bizler özverili bir şekilde işimizi yapmaya çalışırken önümüzün bu şekilde kesilerek ekmeğimizin elimizde alınmasını tüm kamuoyunu ve devletin bilgisine sunuyoruz. Protestomuz sesimiz için yapılacaktır. Bunun dışında katılımcıların da hiçbir provokasyona gelmemesini talep ediyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.